Küresel piyasalar geçen haftaya büyük bir panikle girdi. Önceki hafta Cuma günü başlayan satışlı piyasa, geçen hafta pazartesi günü Asya piyasalarından başlayarak tüm borsaların kırmızıya boyanmasıyla başka bir boyut aldı. Yeni bir kara pazartesi yaşandı ve Borsa İstanbul en yüksek değer kaybı yaşanan 3. borsa unvanına sahip oldu. Küresel hisse senedi piyasalarında yaşanan çöküş genel olarak kırılganlığın ne denli etkili olabileceğini bir kez daha gösterdi. Fed'in faiz indirimleri için geç kaldığı algısı ve jeopolitik gelişmelerin etkisiyle yaşanan satış baskısı, geçen haftanın ilk işlem gününün tarihe yeni bir kara pazartesi olarak geçmesini getirdi. ABD'de bir önceki hafta Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verisinin resesyon tartışmalarını alevlendirmesiyle birlikte eleştiri okları bir anda Fed'e yöneldi. Pek çok ekonomist ve piyasa aktörü Fed'in faiz artırmakta geciktiği gibi indirmekte de geç kaldığı değerlendirmesini yaptı. Goldman Sachs uzmanları ABD'de gelecek bir yılda resesyon yaşanma ihtimalinin %15'ten %25'e yükseldiğini, ancak işsizlikteki artışa rağmen bu riskin sınırlı kaldığını öne sürdüler. Küresel piyasalardaki sert dalgalanmaların yanı sıra küresel siyasette de büyük çalkantılar yaşanıyor. Bu yazıyı yazarken bir yandan İran'ın İsrail'e misillemeyi yapıp yapmayacağını bekleyip, öte yandan Rusya-Ukrayna savaşındaki son gelişmeler üzerine tartışmaları takip ediyorum. Zaporojye nükleer santralinde yangın sürüyor ve soğutma üniteleri risk altında. Bir nükleer faciayla karşı karşıya mıyız, onu bilemiyoruz. Alman menşeli tankları İkinci Dünya Savaşı sonrasında bir kez daha Kursk'ta gören Ruslar, Ukrayna'nın bu saldırısına büyük olasılıkla bu hafta içinde çok sert bir yanıt vermeye hazırlanıyor. ABD desteğindeki siyasal İslamcı gruplarla liberallerin darbesi sonrasında Bangladeş karmakarışık. Bangladeş'te Müslümanlar Hindu avında yakaladıklarını linç ediyorlar. Aklını yitiren kalabalıklar hayvanat bahçelerindeki hayvanlara saldırıyor. Afrika tam bir barut fıçısı, başta Fransa ve ABD olmak üzere kovuldukları Sahel'de nasıl bir rövanş planlıyorlar pek yakında göreceğiz. Birleşik Krallık'ta ortalık yangın yeri gibi. Aşırı sağcıların gösterileri ve yağmalarından sonra bu kez sol gruplar sokaklara indi ve ırkçılığa karşı kitlesel protestolar başladı. Fransa'da siyasi istikrarsızlık had safhada. Almanya, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Rusya ile en gerilmil siyasi dönemeçte bir yandan da resesyon riskiyle yüzleşiyor. Bunun yanı sıra Avrupa Birliği içinde ciddi ayrışmalar gündemde. Venezuela'da ise seçim sonrasında hükümet yanlılarıyla muhalifler sokakta hesaplaşıyor. Özetle dünyanın dört bir yanında yeni savaşların patlak vermesi çok mümkün. Ve piyasalar için resesyon korkusu sadece korkulardan biri, her an her şey olabilir. İşte böyle bir küresel ortamdayız.